Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an benim doğduğum sokaktayız. Evet, e, yetmişlerin sokağı burası. Ben o yıllarda sekiz yaşındaydım ve şu evde doğdum. Şu ev, şu tam şurada bakın, bu ev işte iki katlı. Bu evin alt katında biz oturuyorduk. Yıllar önceydi. Burada ben çocuktum. altı yedi yaşlarındaydım burada. Şu an tabii ki harabe olmuş durumda.
<chuckles>
Ama sokağa giriş nedenim şu. Maziyi hatırlamak amaçlı girdim. Ee, anıları hatırlamak için girdim sokağa. O yılları özlüyorum gerçekten. Hangimiz özlemiyoruz ki sevgili izleyiciler?
Evet.
Şimdi kameralarımızı şöyle döndürelim. İşte sokağımız bu. Ve biraz ileri gidelim. Ee, bu
Tamam olsun, bir şey olmaz. Tamam, bura kimin evi?
burası şeyin evi, e, doktorun evi burası.
Evet, bura, bu konak. Evet, daha yıllar önce, yani yetmiş beşli seksenli yıllardan bahsediyoruz.
Hı hı. yetmiş, yetmiş yedili yıllarda.
yetmiş yedili seksenli yıllardan bahsediyoruz.
Evet. Burası da doktor beyin evi.
Evet.
Doktor Muhittin Güngör'ün evi.
Özel bir doktorun hem evi hem de doktorluk yaptığı yermiş burası.
Evet. Hala duruyor. Hala konak halinde. Ve hiç bozulmamış. Esma kenara. Hala, adeta tarihi anlatıyor burası. Tarihi.
Bu arada çocuklarla geziyoruz.
Evet. Dönelim şimdi bu sokakta.
Evet, çok güzel eski yapı bir yer.
Evet, çok güzel ama. Evet, gerçekten.
Şu an kullanılmamakta ama tarihi eseri olduğu için tarihi eser.
Kullanılmıyor ama çok güzel. Hala güzelliği var. Onu size öbür taraftan da göstermek isterdik sevgili izleyiciler ama.
Evet. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ama çıktık sokaktan biraz bir taraftan çıksaydık tamam ama çıkamadık.
Tamam, bu tarafa mı çıkalım?
He he, bu kadar.
Tamam.
Buradan da gösterebilirsin.
Tamam.
Madem
Tarihi konağın ön kısmı gördüğünüz gibi. Güzel. Çok güzel bir konak ve şu an kullanılmıyor.
evet. Bu da benim çocukluğumdan kalma tabii ki. Bu konak.
Evet.
Evet, sokağımızda ilerliyoruz. Tabii ki yeni
Bu tarihi sokakta eski tarihi evler var.
evler var.
Evet.
Yenilikler de var tabii ki.
Hı hı.
Yenilenmiş, bayağı bir yenilik var.
Evet, bayağı bir yenilik var.
Bayağı yeni bir ev, yeni evler var.
Evet.
Ondan sonra var tabii ki.
Evet.
Ama es- eskilerde yani şu an hala devam ediyor.
Aynen öyle.
Bu da başka bir konak.
Hı hı.
Gene eskiden kalma tarihten.
Evet, burada da şu an bir faaliyette çalışıyor.
Evet.
Kafe gibi.
Evet, evet.
Evet.
Evet, okulumuzu gösterelim. Bu da benim okulum.
Evet. Burası ama hı hı.
yetmiş yedili, yetmiş altılı yıllarda evet, ben burada okuyordum.
Evet, burası bir ilkokul. Adı neydi okulunun?
Gazi İlkokulu.
Evet, Gazi İlköğretim Okulu'ymuş burası.
Gördüğünüz gibi. Burası hala kullanımda. Hala öğrenciler kullanılıyor, kullanılıyor öğrenciler tarafından ve yetmiş yedili yıllardan, yetmişli yıllardan belki de daha öncesinden kalma bir okul.
Hala kullanılıyor. Hala
Sokakta ilerliyoruz. Evet.
tarihi yapıları da gösterebilirsin mesela.
Bunlar da aslında burada bir şey de vardı. Şu sonda park yapılmış. Burada tarihi camimiz var. Burada bu cami de çok yılların öncesine dayanıyor.
Tarihi cami, evet. Bu da benim çocukluğumdan kalma. Hı hı.
Hatta asırlık cami diyebiliriz.
Evet. Camiyi gösteriyor musun? Alabiliyor musun?
Evet, evet alıyorum şu an gördüğünüz gibi bu cami çok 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 asırlar öncesine dayanan bir cami. Çok güzel bir avlusu var. Buraya arada geliyorduk biz çocuklar olmadan önce.
Şu şadırvanı da göster. Şu tarafı da göster.
Güzel bir abdest almak için yeri var işte şöyle. Burası e, merkezi, bulunduğumuz yerin merkezine çıkıyor.
Tamam.
Burası Cumhuriyet Meydanı.
Emoş.
<laughs> Emine durmadığı için burada Emine'ye telefon açtık.
Hı.
Ece uyudu ama Emine yolda biraz mızmızlandığı için Emine'ye
Gel kızım. Gel bakalım. Bak bebek, dişini fırçala.
sevdiği çizgi filmlerden açtık.
Hadi bakalım.
Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz ve burada karakol vardı. Eski tarihi bir karakol vardı. Belki yetmişli yılların daha öncesine dayanan bir karakol vardı ama bundan aylar önce yıkıldı ve yerine böyle bir oturma alanı, park yapılmış gördüğünüz gibi.
Hı, cami.
Burası Samsun Bafra'nın merkezi Cumhuriyet Meydanı, eski meydan diye geçiyor.
Zaten böyle tutulmuş.
Güzel bir park yapmışlar ve biz terziye doğru gidiyoruz. Evet, çok yakınız. Burası meydan, evet görüyorsunuz. Yolumuzun üzerinde giderken biraz zor çekiyoruz ama yine de sizler için çekim yapıyoruz.
Evet, şimdi meydanı gösterebilirsin.
Evet.
Allah. Ay küçük bir kaza yaşadık.
<laughs>
Neyse ki gören olmadı.
Evet. <laughs> Bebeklerle giderken çekim, evet birazcık çekim aksiliği diyelim. Hele ki bebeklere bir şey olmadı.
Bir daha yapmayın. Ne yapalım?
Evet.
Her konuda aslında da.
Evet, burada gördüğünüz gibi ayakkabı boyacıları var.
Evet, tarihi ayakkabı boyacıları bunlar.
Hı hı, evet, evet. Bunlar çok önceden beri var, değil mi?
Bu, bu caminin önünde. Aha, Çarşı Camii burası.
Evet, burası da Çarşı Cami. Bu da senelik bir cami. Restore edilmiş bir cami ama.
Evet, restore edilmiş.
Evet.
Evet, pardon.
Gördüğünüz gibi eskiyi yansıtıyorlar. Hala eskiyi yaşatıyorlar diyelim biz onlara.
Caminin pencerelerini alabilirsin.
Evet, gördüğünüz gibi böyle. Çarşı Camii de böyle.
Şu da caminin yan tarafı sevgili izleyiciler.
Hı hı. Burası tarihi bir cami demiştik. Tarihi camimizin arka tarafı.
Evet.
Bu arka sokağında da buralarda hep eskiden kalma dükkanlar var.
Evet. Evet, kuru kahveciler.
Kahveciler, baharatçılar.
Hı hı. Baharatçılar.
Evet. Çok güzel.
Oralar da hep eskiden kalma.
Yani çok güzel yoğun bir kahve kokusu geliyor şu anda.
Evet, şu an çekebilirsiniz.
Taze kahve kokusu geliyor.
Bakın gördünüz.
Burada gelip kahvenizi hazır taze bir şekilde çektiriyorsunuz.
Alabilirsiniz.
İstediğiniz kadar alıp afiyetle evinizde içiyorsunuz.
İçiyorsunuz ama nerede, neredeyiz biz?
<chuckles>
Şu an neredeyiz? Hemen yerimizi de söyleyelim sevgili izleyicilerimize.
Nerede? Şuraya doğru da uzanıyor sokağımız.
Bafra'dayız. Bafra.
Evet, Bafra, Samsun Bafra.
Samsun'un Bafra ilçesindeyiz.
Evet.
Sizlere bu yayını oradan yapıyoruz.
Hı hı.
Zor şartlar altında. <laughs>
Evet, çocuklarla biraz zor oluyor. <chuckles>
Evet, ilerliyoruz.
Evet, gidiyoruz biz. Gideceğimiz yerimize doğru gidiyoruz.
Burada tarihçi, tarihten kalma tatlılar.
Evet, tatlıcılar.
Hayır. Benim çocukluğumda da çok vardı bunlar.
Evet, evet.
Çok severdim bu arada tatlı tatlı.
Evet. Burası da Aynalı Çeşme, tarihi bu da.
Hayır, Aynalı Çeşme değil orası, Kadı Çeşmesi.
Pardon, Kadı Çeşmesi'ymiş.
<laughs> Burası sevgili izleyicilerimiz Kadı Çeşmesi.
Bir yanlışlık oldu.
Ha, bu da, bu da tarihten kalma, çok eski.
Evet. Evet. Şu an kullanılmıyor.
Önünü çekebilirsin, ön kısmını.
Kullanılıyor mu? Evet.
Kullanılıyor, evet, hala.
Hâlâ da aktifmiş. Neyse.
Sadece musluk değişmiş, çeşme değişmiş.
Evet. Gördüğünüz gibi burası da en tarihi çeşmelerden birisi. Biz Terzinin sokağına doğru gidiyoruz. Bizim her zaman gittiğimiz. Birkaç kıyafetimiz var.
Evet, Terzinin sokağını da göstereceğiz. O da tarihten kalma aynı zamanda.
Evet. Evet, küçük.
Hatta terzi bile tarihten kalma.
<chuckles> Burası da ayakkabıcılar arastası diye geçiyor.
Evet, ayakkabıcılar ayakkabı.
Hı hı. Burada da ayakkabıcılar var çeşitli.
Hatta boyda ayakkabı bulunur, alabilirsiniz.
<chuckles> Yani burada çoğu yerde bir tarihi yer var, yani tarihi bir sokak.
Hemen karşıya geçelim.
Burası da Bafra'nın otellerinden birisi.
Yenilenmiş hali.
Evet, karşıda Sevgi Otel yazıyor. Ola ki buraya yolunuz düşerse kalmak için, konaklamak için tercih edebileceğiniz bir yer.
Hı.
<chuckles> Evet. Burası da en eski aralardan birisi.
Burada çay ocağı var.
Evet, tarihi bir sokak.
Burada bayağı tarihi.
Çay ocağı var, terzimiz var. Küçük, şirin bir sokak.
Şu şeylerimi sen bana
Ve geldik.
bak. Terziye götürüyorum.
beşi yirmi beş geçe aynen.
Ama sen tutacaksın kızım. Tut elinle.
Evet, terzi ürünlerimizi verdik. Yani giysilerimizi kısaltılması için.
Burada ne?
Şimdi birazcık bir yerde bir saat kadar
Burada eskiden oturma yerleri vardı. Almışlar değil mi?
oyalanacağız onlar yapılana kadar. Sonra gidip alacağız.
Ha, insan mısın acaba?
Evet. Burası da Kuyumcular Arası diye geçiyor. Burada da tarihi bir yer var ve burada kuyumculardan oluşuyor. Bazı dükkanlar kapalı tabii ki.
Bak kısmı gördün mü? Burayı da sokaklaştırmışlar.
Ne?